Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size İngiliz ikinci Savaş Gemisi harcından Queen Mary'yi göstermek istiyorum. Düşük tierler için video çekeceğim demiştim ama cidden bu kadar güzel bir gemiyi bulmayı beklemiyordum. Queen Mary ile hani birkaç oyun oynama fırsatım buldu ve ye-, hani yetmiş binin altında hasarım yok. Aşırı eğlenceli bir gemi. Çok güzel topları var. Hani zırhı kötü ama şöyle söyleyeyim, o zırhın eksikliğini hiçbir zaman hissetmiyorsunuz. Çünkü çok yüksek bir hızınız var. Tier dörtte bayrak kullanmadan yirmi yedi buçuk not yapıyorsunuz. Top isabetiniz zaten süper. Hani herhangi bir ülkenin top isabeti sizinkiyle yarışamaz gibime geliyor. Zaten oyuna girince göreceksiniz. Gene muhteşem bir oyun geçirdik. Bunun dışında geminin canı vesaire normal. Farklı bir torpidosu var. Torpidoyu da gene göstereceğim. Torpidonuz atıldıktan sonra yön değiştiriyor. Yani mesela diyelim buraya atıyorsunuz. Buradan çıkıyor, bir yön değiştiriyor, sonra bir tane daha yön değiştiriyor, öyle buraya gidiyor. Yakın mesafe savaşlarda düşmanı kandırmak için bayağı işe yarayacak gibi gözüküyor. Ee, benim amacım normalde burada Renown'u açıp Renown'la video çekmekti. Şununla. İleride, e, bunu açtığım zaman da yeniden video çekeriz. Neyse, daha fazla uzatmayayım, oyuna geçeyim. Aşırı eğlenceli bir oyundu. Bence garanti seveceksiniz. Evet, şimdi oyun başladı. Burada en başta sola gitmeye çalışacağım. Sola daha yakınız diye. Ki zaten doğru seçim olacak. Bizim sağ taraf çekiyor sonradan. Şunu söyleyeyim bu arada ekstradan. Geminin topları gördüğünüz gibi iki önde, bir orta, bir tane arkada. Yani arka kısımda ateş ederken çok sorun yaşayabiliyorsunuz. Ön toplar hiçbir zaman arkaya dönüş, arkaya nişan alamıyor. O yüzden ateş ederken genelde bütün topları değiştirmeniz lazım. Bu arada bende zırh delici mermi yüklü. E, gene replay bug'ı var. O yüzden, e, patlayıcı mermi yüklüymüş gibi gözüküyor. Mermileri attığımda beyaz gittiğini fark edeceksiniz. Burada minimap'i... Ha, iki saniye minimap açmıştım, onu gösteriyor. Tamam. Dedim neden gösteriyor şimdi. Ee, işte arka tarafa nişan almanız çok zor. O yüzden hani özellikle Queen Mary'de şş, ateş ettiğiniz yöne geminizi sürekli döndürmeniz lazım. Şunu yapmanız lazım diyecektim. Göstermek mümkün olmayacağı için cümlemi değiştirdim. Yani mesela diyelim rakip sürekli sağdan dolanıp arkanıza doğru gidiyorsa sizin de mutlaka gemiyi hani soldan ona doğru çevirip şu, bakayım beni, heh, şöyle gösterebilirim. Bakın mesela diyelim ki rakip burada ya, böyle gidiyor. Sizin şöyle gemiyi çevirmeniz lazım ki sürekli. Eğer arkanızda kalırsa ateş edebilin. Öbür türlü ateş edemiyorsunuz. Bu arada muhribe sıkayım mı dedim. Muhribi sonra takıma bıraktım ya. Çünkü bu geminin topları kruvazörleri yok etmek için aşırı ideal. Burada ıska atıyorduk galiba ama şöyle söyleyeyim. Ge-, çok fazla kullandım aynı şeyi. Neyse. üç oyun oynadım. Ee, Queen Mary ile. Az önce videoyu başlatmadan önce baktım.
üç oyunda yaklaşık yedi tane kruvazör gördüm. Ve hani bir salvoda öldürmediğim kruvazör sadece bu maçta şu anki salvoda oldu. Yani bütün herkesi tek salvoda öldürebiliyorsunuz. Bakayım bu sefer yapabilecek miydik? Zaten yarı canda şu anda sayılmaz da. Tutsa da. Yani kruvazörleri tek bir salvoda öldürme ihtimaliniz çok yüksek. Aşırı güçlü e, isabet oranınız. O yüzden bundan bayağı bir yararlanıyoruz. Bakın kruvazörü öldürdüler şimdi. Diğer savaş gemisine döndük. Bu kimmiş? Indefeatable. Yok, Indefatigable. Toplarımız savaş gemilerine karşı çok güçlü değil. Ee, gördüğünüz gibi sadece iki tane delme atabildik. Çünkü şöyle bir durum var. Toplarımızın milimetresi biraz daha düşük. Yani mesela Myogi'nin Tier dört Japon savaş gemisinin üç yüz elli. Gene farklı ülkelerin üç yüz elli. Bizimkiler üç yüz kırk üç. Ama isabetleri süper. Bu arkadaş kaçıyor muydu? Biz bunu öldürüyor muyduk? Öldürdük galiba. Az önce oynadığım oyunu da dediğim gibi aşırı heyecanlı geçti. Son ana kadar. O yüzden başlarını unuttum bile. Çünkü hem böyle kıl payı kaybediyor gibi olduk.
The ship is on fire.
Bir yandan taşımaya çalışıyoruz. Bu arada uçak savarı yok geminin. O yüzden gördüğünüz gibi hiç ateş bile etmiyorum. Bir tane makineli tüfek var. iki kilometrede ateş ediyor.
Torpedoes dead ahead. Problem solved, sir.
Evet, şimdi şöyle ilk hedefimizi çıkaracağız. Geldik diğerine. Kuma'ymış o da. Kuma tier üç.
Team has taken the lead.
Ama hızlı bir gemi. Yani onu da tek salvoda çıkarabilmek bayağı zor. Bu arada bakın torpidoya. Az önce torpidoya attım. S çizerek gidiyor. Hani uzun mesafede rakip bunu anlamaz. Normal torpido geliyor zanneder. Ama yakın mesafede hani farklı bir açıdan beklediğiniz zaman torpidoyu
Torpedoes to starboard.
dodge'layamıyorsunuz. Bu arada bunu çok kötü nişan aldım, kabul ediyorum ya. Uzaktaymış gibi e, önde nişan aldım biraz. O yüzden tutmadı. Şöyle bu muhrip bizi görmemiş, sisin içerisindeydi. Ben de hani muhripten uzaklaşmak için sürekli ileri bastım.
The ship is on fire.
Burada zaten kumayı temizliyoruz. Hani bunu full canda bütün kruvazörleri yapabiliyorsunuz Tier dörtteki.
Enemy cruiser Torpedoes astern.
Diğer oynadığım üç oyundan da belki ufak bir shorts falan yaparsam ee, sadece Queen Mary ile teklediğimiz anları koyup görürsünüz. Hani adam burundan geliyormuş, yandan geliyormuş, saklanıyormuş. Hiçbir farkı yok. Yani her yerden tek atıyorsunuz.
Problem solved, sir.
Şimdi bu arkadaşla bir süre kovalamaca oynayacağız. Bayağı bir kaçacak bu.
Ama gördüğünüz gibi hasar olarak kırk bindeyiz. Yani canımıza geldik neredeyse.
Torpedoes astern.
Bu arada torpidolardan kaçmanız da kolay.
Torpedoes astern.
Hid-, e, hidronuz yok. Yani torpidoyu uzaktan tespit edemiyorsunuz. Ama hızınız çok yüksek. Yani Tier dörtte yirmi yedi buçuk knot. Zaten söylemiştim.
Reporting the target position.
Daha üst tierlerde hani, e, torpidoların bazılarını artık koşarak kaçabileceksiniz neredeyse. Wyoming'den başka bir gemi var mı yakınımızda? Yok. Arada bir büyük map açıp hani, e, bazen oradan otomatik emir veriyorum da hareket etmek için o-, onu gösteriyor. Bu arada bakın şu anda öndeyiz ama bizim takım birazdan patır patır satmaya başlayacak. En son, e, onlar dört kişi biz iki kişi falan kalıyorduk galiba, öyle satıyorlar. İkisi gitti bile. Adam şey yazıyor zaten, sattık diyor, kaybettik diyor. Ondan sonra başlıyor oyun bizim iş. Burada sağdan gitmiyorum. Çünkü bakın benim hep de göstereyim. Şurada bir tane muhrip var. Muhrip eğer şuradan şöyle gelirse sağdan gittiğimde yakalanırım. O yüzden olabildiğince geniş soldan almaya çalışıyorum. Şuradan şöyle gitmeye çalışacağım. Yani buralarda görürsem çünkü hani ateş ederim ama aniden mesela şunun arkasından çıkarsa ya da şuralardan torpido yersem biteriz. Şu Wyoming, ee, ölmüyor. Hani bayağı kovalıyoruz bu adamı da. Şu açıda hani bu toplarla hasar vermeniz zor. Biz zırhlıya zor. Hani kruvazör olsa gene sorun değil. Kruvazörü gene köşk atabiliyorsunuz böyle. Bu arada oyuna yeni başlayıp uçak gemisi oynamayı düşünenler için örnek almamanız gereken birini göstereyim. Bakın bizim uçak gemisi base'de Langley. Karşısında kruvazör var. Uçak filosu bile gönderiyor. Ama hala durdu. Orada A F K duruyor adam. Yani M'ye basıp şu uçak gemisini aşağı doğru kaçırsa o da ölmeyecek birazdan. Ama yerinde sabit. Evet, şimdi biraz sola dönmeye başladım. Çünkü rakip uçak gemisi bu tarafta. Bir yandan Wyoming'i hala vuruyoruz. Ee, eğer yakalayabilirsem hani Wyoming'i de vur Wyoming hem de uçak gemisine vurabileceğim bir açı istiyorum. Tabi zırhlıyı görünce gene döndüm ama ka- karışık bayağı ya. <laughs> Bu arada uçak savarımız gördüğünüz gibi yirmi sekiz vuruyor. O'ya bastığım zaman, e, uçak savar hedefi seçiyorsunuz ya belli bir köşeye. Bilmeyenler varsa O'ya basarsanız geminin sağına ya da soluna bakarken, e, oraya biraz yüksek hasar vurup, e, uçak savarlarınızın oraya daha fazla vurmasını sağlarsınız. Ama diğer tarafa daha az vururlar. Onu yaptığım zaman iki yüz yirmi vurdu.
Bu zırhlıya nişan alamadım. Minimap'ten bakıp nişan almam lazımdı da işte. Yapamadık abi. Şimdi uçak gemisini gördüm ama uçak gemisi menzilimin dışında. Gene de bir bakıyorum şöyle. Sonra Wyoming'e devam. Bakın bu arada gördüğünüz gibi bizim uçak gemisi hala orada. Dip dibe. Yani etrafında iki kişi var, hala ölmekle meşgul. Şimdi şöyle oldu. Bakın Wyoming hala dümdüz gidiyor önümüzde. O adama çok fazla hasar veremeyeceğimiz için bu zırhlıyı gördüm. Köşkü açık. Dedim o zaman buna dönelim. Bu neydi? Bu da Queen Mary'miş. Bakın bu da bizimkinden. Şöyle güzel bir tane geçirebiliyor muyduk? Yani vurmuşuz ama çok iyi değil. altmış dört bin zaten hani ş-, bu gemi için normal bir hasar. Yani bunu her zaman vurmak lazım. Gördüğünüz gibi adam bile geçişti bize bayağı bir. Evet, bu salvoda ölmedi be. Şimdi bir tane daha. Kaç canı var? sekiz bin dört yüz, sekiz bin yedi yüz. Bizim yanımızdaki İtalyan arkadaş bir şey yapıyor mu? Bir tane kill almış. Bir tane kill alıyor bari. Ve bitti. Güzel. Şimdi uçak gemisine dönüyoruz. Uçak gemisini çok hızlı yok etmem lazım. O yüzden B'nin içerisine girme derdine girmedim. Direkt olarak hem topu hem gemiyi çeviriyorum. Bakın top sol dönerken gemiyi sağa çevirince hani maksimum dönüş alabiliyorsunuz. Ee, eğer bölgeyi almaya çalışırsam uçak gemisi menzilimden çıkabilir. Puandan kaybedebiliriz. O yüzden o riske hiç girmeyeceğim. Yani şu an zaten bölgeyle kazanmak için biraz fazla sattık oyunu. Yani adamların hepsini öldürmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Muhribimizin canı kaç? dört yüz yetmiş beş. Muhribimiz de öldü ölecekmiş. Bakın top dağılımını görüyorsunuz. İki tane mermi dip dibe gidiyor. on bin üç yüz. Hadi bir tane daha.
on bir bin üç yüz. <laughs> Bu arada bizim muhrip adama kafa atmasa ölmeyecekmiş. Yani ikinci toplarını öldü. Buradan sonra overpen atıyoruz biraz. Yani burada ben çıldırıyordum. Hani delsin artık mermiler diye. Çünkü hani hiç zamanım yok. Gördüğünüz gibi yüz bin vurmuşum. Puandan kaybediyoruz. Rakipte hala üç tane gemi hayatta. Hani bunu öldüreceğiz, iki kalacak. Onları yakalayıp yakalayamayacağımız belli değil. Hadi ölüyor muydun lan burada? Yok. Bir tane daha. yüz sekiz bin oldu bu arada hasarımız. Şimdi artık eminim öldüğünden. Çünkü overpen atsa da ölecek.
We've sunk an enemy aircraft carrier.
Şimdi hem B'ye girmeye çalışıyorum. Hem de diyorum ki acaba kruvazöre ya da muhribe sıkabilir miyiz? Şu anda oyunu kazanabilmemizin tek çaresi arkadaşımız kruvazöre vuracak. Biz bu şekilde muhribi bulup yok edeceğiz. Hani ben B'ye giriyorum ama hani B'yi almam ihtimali yok. Şimdi arkadaşımız kruvazörü yok etti. Şimdi kaldı muhrip. Muhrip de şansımıza dönmüş, bize doğru geliyor. Bakın bizim bu torpidomuzun hani dönme özelliğini burada göreceksiniz.
Battle ends in five minutes.
Yani kıl payı doşluyor adam ama hani onu beklemediği belli. Bakın bir kere dönüyor. Tabii biz güzelce ıskalıyoruz ondan sonra. Bu torpidoyu da gene yani yanından kıl payı geçiyor. Bu adam uzak dursaydı belki kazanabilirlerdi yani. İkinci topumuz yok galiba bu arada. Hani böylesi var da yok gibi, hiç ateş etmiyorlar. Iskalıyorlar sadece.
Torpedoes to port. Torpedoes astern.
Torpidoları tahmin etmiştim, o yüzden önceden sola doğru döndüm.
Torpedoes to port.
Bu şekilde dibimizden atsa da sorun olmaz diye gene hani arkamızı göstererek duruyorum.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes to port. We've sunk an enemy destroyer.
Ve böyle bitiyor oyun. Ee, tamam, bu sefer Discord'la bitirdik. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani yüz on bin hasar vurdum orada, göstermedi en son. Ama hani aşırı kaliteli bir gemi ve herkese öneririm.